Arkadaşlar herkese merhabalar. Konumuz cümlenin öğeleri. Cümlenin öğelerini iki ana başlık altında ele alıyoruz. Özne ve yüklemden oluşan temel öğeler, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümlecinden oluşan yardımcı öğeler. Konumuzu anlatmaya başlamadan önce sizlere temel öğe ve yardımcı öğe kavramından bahsetmekte fayda var. Temel öğeler bir cümlenin kuruluşu için yeterli olan öğelerdir. Yani cümlenin olmazsa olmazıdır. Yardımcı öğeler ise cümlenin anlamını tamamlamaya yardımcı olan, yani tümlemeye yarayan öğelerdir. Mesela öğretmen anlattı cümlesinde anlattı yüklem, öğretmen ise öznedir. Cümlenin kuruluşu tamamlanmıştır. Ancak cümlenin anlam bakımından tamamlanması, yani tümlenmesi için yardımcı öğelere ihtiyaç vardır. O yüzden öğretmen sabah sınıfta ders anlattı cümlesi ilk cümleden anlam bakımından daha geniştir. Çünkü cümlede nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci kullanılarak cümle tamamlanmış, yani tümlenmiştir. Şimdi temel öğelerden yüklemi anlatarak başlayalım. Nedir yüklem? İş, oluş, kılış, hareket ve yargı bildiren sözcük ya da sözcük topluluğuna yüklem denir. Şunu da ekleyelim hemen. Cümlenin bütün yükü adından da anlaşılacağı üzere yüklemdedir. Ve cümledeki diğer öğeleri tespit ederken yükleme sorular sorarız. Peki yüklemi nasıl bulacağız? İşte temel soru bu. Burada yapmamız gereken tek şey cümlemizi okuyup cümlede kullanılan fiili bulmak olacaktır. Cümlemizdeki fiili yüklem olarak belirlememizde hiçbir sakınca yok. Kardeşim camı kırdı cümlesinde kırdı sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Şehir dışı gezisi bu insanları olumlu şekilde etkileyecek cümlesinde etkileyecek sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Bir diğer örneğimiz her sanatçı başlangıçta büyük sanatçıları taklit ederek işe başlar cümlesinde başlar sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Evet arkadaşlar, peki anladık ama eğer cümlede fiil yoksa ne yapacağız diye sormakta haklısınız. Bu durumda yapmanız gereken tek şey ek eylem almış isimler, isim soylu sözcükler veya fiilimsileri bulup yüklem olarak belirlemenizdir. Buralarda gezmek eğlenceliydi cümlesinde idi ek eylemini alan eğlenceli sözcüğü yüklemdir. Korkaklıkta ar, cesarette şeref vardır cümlesinde dır ek eylemini alan var sözcüğü yüklemdir.
En zoru buraları bırakıp gitmekmiş cümlesinde imiş ek eylemini alan gitmek fiilimsisi cümlede yüklem olmuştur. Son örneğimiz kapıyı çalan annemdi cümlesinde idi ek eylemini alan annem sözcüğü yüklemdir. Bu arada ek eylemleri şöyle kısaca hatırlatalım. İdi, imiş, ise ve dırdirdir arkadaşlar. Evet, buraya kadar yüklemin özelliklerinden bahsederek cümle içinde nasıl tespit edileceği konusuna baktık. Peki, yüklemle ilgili başka bilmemiz gereken şeyler yok mu? Elbette var. Şimdi bunlara bir göz atalım. Yüklem genellikle cümle içinde sonda bulunur diye bir yargı var. Ama bazen başta ve ortada da bulunabilir. Peki bu durumda ne yapacağız? Yapacağımız tek şey şudur arkadaşlar ve çok basittir. Cümlemizi okuyacağız. Cümlede fiili veya ek eylem almış sözcüğü yüklem olarak belirleyeceğiz. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde derken gidiyorum sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Düşündürdü beni yine gözlerin cümlesinde de düşündürdü sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Dikkat edilirse yüklem sonda değil cümlenin başındadır. Kokusu gitmediğimiz iklimlerin bir baş dönmesiyle kabarıyor hafızamızda cümlesinde kabarıyor sözcüğü fiildir ve cümlenin yüklemidir. Ve dikkat edilirse cümlenin ortasındadır yüklem. İnsandır bu mukaddes yüke hamal cümlesinde de insandır ek eylem almış isim olarak cümlede yüklemdir ve cümlenin başındadır. Şimdi değerli arkadaşlarım, şu hususlara da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yüklemimiz birleşik bir eylemden oluşuyorsa, gerek yardımcı eylemle kurulmuş, gerekse deyimden veya isim, sıfat tamlaması, edat öbeği, bağlama grubu ya da fiilimsi grubu gibi sözcük gruplarından oluşuyorsa bu sözcük gruplarını birbirinden ayırmadan yüklem olarak belirleyeceğiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Onu gördüğümde ağzını bıçak açmıyordu cümlesinde ağzını bıçak açmıyordu ifadesi deyimdir ve sözcük grubunu ayırmadan altını çizerek yüklem yapmalıyız. O bu yıl mühendis olacak cümlesinde de mühendis olacak ifadesi yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir ve yüklemdir. Bize bu konuda söz verdi ifadesinde de söz verdi ifadesi kalıplaşmış birleşik fiildir ve ayrılmaz. En çok sevdiği meyve mandalina ve çilekti cümlesinde de mandalina ve çilek bağlama grubudur ve ayrılmadan cümlede yüklem olarak belirlenmesi gerekir.
Okulda kaybettiğim kırmızı atkıydı cümlesinde kırmızı atkı ifadesi sıfat tamlamasıdır ve ayrılmadan cümlenin yüklemidir. En iyisi buradan gitmekmiş cümlesinde gitmek sözcüğü fiilimsidir. İmiş ek eylemini alarak cümlede yüklem olmuştur. Dikkat ederseniz fiilimsi cümlede yüklem olabiliyor. Ak akçe kara günü içindir cümlesinde de kara gün için ifadesi edat grubudur ve ayrılmadan cümlenin yüklemidir. Sizinle konuşan çocuğun halasıymış cümlesinde de çocuğun halası ifadesi isim tamlamasıdır ve cümlenin yüklemidir. Evet arkadaşlar, yüklemle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.